Profiterolümüz hazır. Çok güzel oldu. Tam tadı tamamında. Yumuşacık. Gördüğünüz gibi afiyetler olsun. Ama abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Evet, tatlımın tarifine geçmeden önce en son videoma gelen arkadaşlarımdan bahsetmek istiyorum sizlere. Onlara çok teşekkürlerimi sunuyorum beni yalnız bırakmadıkları için. Buyurun hep beraber isimlerini okuyalım. Ülkü Altaylar, Günlük Pratik Yemekler Vlog, Afacan Çetin Demir, Günel'in Mutfağı, En Pratik Lezzetler, Anne Yemekleri, Mecbure'nin Dünyası, Çınar El İşi Evi, İmre'nin Dünyası, Seyhan'ın Mutfak Aşkı. Bu arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum. Evet, hiç vakit kaybetmeden buyurun tarifimize geçelim diyorum. Ee, profiterol hamurumuz için gerekli malzemeler: bir su bardağı su, bir su bardağı un, yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı, üç adet de yumurta kullanıyoruz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Evet, ben profiterolümün sosu için, üzerine dökeceğimiz krema için bir paket supangile, bir paket de puding kullandım. Onların ikisini karıştırıp sos yaptım ve üzerine döktüm. Evet, yüz yirmi beş gram yağı veya tereyağımızı tencereye koyup eritelim. Eridikten sonra bir su bardağı suyu da ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Ardından hemen bir su bardağı unumuzu da ekliyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Tenceremizin başından ayrılmayalım, güzelce karıştırmaya devam edelim. Evet, biraz soğuduktan sonra yumurtaları tek tek ekliyoruz ve iyice karıştırmamız gerekiyor. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Son videoma gelen arkadaşlarımdan devam etmek istiyorum. Mutfakta Eltiler, Nazim Mutfak, Mihrimah Sultan, Harikalar Diyarı, Muhteşem Tatlı Tarifleri, Nalan Kaya, Pembe Anne Yemek Tarifleri, Abdullah Samet Başoğlu, Gök Kubbe. Bu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum kanalımı ziyaret ettikleri için.
Evet, üç tane yumurta kullanıyoruz ve iyice yedirmemiz gerekiyor yumurtayı. Tek tek kırıyoruz, karıştırıyoruz, iyice yediriyoruz ve yapışkan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Var mı? Evet, ikinci yumurtamı da kırdım. Şimdi bunu da güzelce yedireceğim.
Evet, cıvık olacak diye korkmayın. Karıştırdıkça iyice yedirirseniz yumurtayı gördüğünüz gibi hamur kıvamına geliyor. Şimdi üçüncü yumurtamı kıracağım. Onu da güzelce karıştırdıktan sonra hamurumuz hazır hale gelmiş olacak. Üçüncü yumurtamı da kırdım. Güzelce karıştırıyorum. Evet, hamurum hazır. Hamurumdan bu şekilde çay kaşığı kullanıyorum ben. Sizler tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Daha büyük olmasını isterseniz. Ben çay kaşığını tercih ediyorum. Küçük olmasını istiyorum. Şimdi böyle parça aldım. Bu şekilde koyuyorum. Evet, çay kaşığıyla şöyle düzeltebilirsiniz. Bunu üzerine getirip bırakıyorum. Bunu bu şekilde tepsimi doldurarak devam edeceğim aynı şekilde. Evet, ne yapıyoruz? Profiterol yapıyoruz. İçerisinin kremasını da hazırlayacağız birazdan. Evet, kremamızı hazırlıyorum. Profiterolün kreması. İki buçuk su bardağı süt kullandım. Bir buçuk çay bardağı şeker kullandım. üç yemek kaşığı un kullandım ve bir adet de yumurta kullandım. Güzelce karıştırıyorsunuz. Başından ayrılmayın, ayrılmayın. Dibine sarabilir. En sonunda koyulaştığı zaman bir paket vanilya kullanıyoruz. Evet, kremamız gördüğünüz gibi koyu kıvama geldi ve altını kapattım.
Profiterollerim çıktı. Şimdi kremasını içerisine dolduracağız. Sonra da üzerine çikolata sos gezdireceğiz. Evet, kremalarını içerilerine doldurdum. Gördüğünüz gibi. Krema sıkma torbasına koyuyorsunuz. Şu kenarından bir yer açıyorsunuz. Ve içlerini doldurduk. Şimdi üzerine çikolata sos, puding yapabilirsiniz. Çikolata sos olabilir. Üzerine onları sıkacağım.
Bence şimdi mışıl mışıl.
Profiterolümüz hazır. Çok güzel oldu. Tam tadı tamamında. Yumuşacık. Gördüğünüz gibi afiyetler olsun. Ama abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.